Selam gençler, video dışı maden <laughs> yaparken elmas buldum. Hemen kayda girdim. Şu az bir şey demir için. Hani aşağı doğru kazdım bizim evin oradan. Maden yapıyordum. Birden elmas bulunca açtım kaydı. Bir tane çıktı yani, çok önemli değil ama. Bakalım. Burada bayağı büyük maden ya. Bizim evin altında bir de yani o kadar. Geçen bölüm çok fazla gittik. O kadar gitmeye gerek yok. Burada varmış yani zaten. Bir dakika. Şunu da öldürelim. Tamam. Gidelim bakalım. Tamam. İki tane daha var burada. Oo, bu sefer bayağı var. Sonunda ikiden fazla elmas bulduk ya. Hem de bayağı bulduk. Evet. Oo, burada da var. Gayet iyi. Ama şimdi yukarı çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar elmas vermek istemiyorum. Bir de demir de var bayağı yani. Bunlarla ölmek hiç istemiyorum. Şöyle sağa sola bir bakayım. Nether olayına internetten baktım. Onun için birazcık şu obsidyen denen şeyden lazımmış ama o da sadece elmas kazmayla kazınca geliyormuş. Bir de orası bayağı sıkıntılı bir mekan ya. Full aşağıda lavlar falan filan. Büyük ihtimal biz orada öleceğiz ama olsun. on altı tane yeter herhalde. Çünkü elemanlar on iki tane mi ne topluyordu. Öyle bir şeyler yapıyordu. Ben nereden gelmiştim? Şimdi onu bulmamız lazım bir de. Evet arkadaşlar, geldiğim yolu buldum. Buradan gelmiştim. Ee, ama nasıl geldim buradan? Bir dakika dur. Şuna daha iyi kazıyoruz. Ha, buradan geldim doğru. Buradan evet, bakın gördüğünüz gibi bizim evin aşağısından dümdüz yukarı çıkmıştım. Ben yukarı çıkayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim evin hemen şuradan, bizim evin hemen aşağısından çıktım. Şimdi şu demirleri eriteceğim ilk olarak. Şu demirleri bir eritelim ama e, kömür yetmeyebilir ona. Şunları alalım. Tamam, bunları erisin. Onlar erisin arkadaşlar. Şu elmaslarımız da yirmi dokuz tane oldu. Şunlarla bir kılıç, balta falan yapalım. Çünkü dediğim gibi gideceğimiz yer bayağı zormuş. Ben baktım internetten. Çok da iyi bir mekan değil, sıkıntı bir mekan. O yüzden eşyalarımı yapıp hazırlıklı gideceğim oraya. Bir tane de normal elmas kazma yapayım. Tamam. yirmi bir elmasımız var. Altınlarımız var. Şimdi şunu bir çıkartalım. Bunları. Çünkü demir giyeceğiz şimdi zaten.
Şunu koyalım buraya. Arkadaşlar şuradan köprü yapacaktım ya şuraya doğru. Onu yapmayacağım, vazgeçtim. Buraya portalı yapacağım. Daha güzel dursun. Şu şekil yapıyordu eleman. Tamam. Biz biraz fazla toplamışız ama olsun. Bir dakika, şimdi bana şey lazım. Var mı o bende? Hayda. Ha, var. Tamam. Şimdi evet, şunu yapacağız ve bitti. Evet. Gideceğiz ama şimdi değil. Evet arkadaşlar, demirler pişti. Şimdi setimizi yapmaya başlayalım. Demir setimizi. Evet, setimizi yaptık ama bir dakika. Bir yedek kılıç yapalım. De, gerek yok ya. Elmas kılıç falan var zaten. İşimize yarar bunlar. Tamam. Gidebiliriz. Hazırız ama birazcık blok alalım. Şunu alayım ben. Tam böyleyiz. Şu demirleri de alayım. Tam lazım olur bunlar ya. Haritaya gerek yok. Ya, tamam, böyle gidelim. Bizim bayağı da yemeğimiz var. Evet, hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki, let's go. Lan failledik yine. Evet. Geldik. Lanet olası yere geldik. Şimdi. Şurada ormanımsı gibi bir yer var. Burada lavlar var. Şu taşlar bayağı iyi ya. Evet, burada bunlar ne? Bu, bunun ne olduğu hakkında bir, bir fikrim yok. Bayağı sıkıntı ya bura. Biz kesin burada öleceğiz çünkü <laughs> aşırı fazla lav var. Ya bu ayarları fullledim de yine göstermiyor ilerisini. Sis var büyük ihtimal ondan. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan atlasak ölür müyüz lan? Ölmedik, tamam. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şeyle karşılaştık şu anda. Bakışıyoruz kendisiyle. Oo eyvah. Sakin ol. Sakin ol. Bu bana saldırmaz ya herhalde. Sakin ol bu arada dostum. Dostum. Sen çok korkutucusun bu arada. Üstüme doğru gelme. Bu bana saldırıyor. Gel buraya. Bu ne oğlum? Bu bölünüyor lan.
Eleman kendinden şey çıkardı ya. Küçük, küçük hale çıkardı, eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Aşırı şanslıyız bu arada. Çünkü şurada lav olsaydı eğer biz şu an yoktuk ama şans yüzümüze güldü diyelim, ne diyelim. Atlasak ölmeyiz. Tamam. Çok iyi. Koş. Koş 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 koş. Evet, bir şey gördüm. Bu ne? Bu ne arkadaşlar tam olarak? Bayağı güzel bir yapı var. Oraya gideceğim şimdi. Kesin orada bizi var ya fena öldürecekler de. Yapacak bir şey yok. Evet. Ne oluyor lan, bunlar ne? Lan bu ne? Biz var ya burayı asla alt edemeyiz. Çok fena adamlar fena sıkıyor. Benim yay misali bir şey yap yay yapmam lazım daha doğrusu. Yayla bunları uzaktan öldüreceğim. Kalkan engelliyor, tamam. Ben kalkan kullanarak bunların yanına gideceğim ama. Tamam. Ben bunların yanına gideceğim abi. Çok fena tilt oldum. Gideceğim bunların yanına. Hatta yanlarına gitmeye gerek yok. Direkt şuraya kaz gir. Tamam. Kapat arkamızı. Tamam. Eyvah. Kapa. Burayı kapa. Kapa burayı. Tamam, burayı da kapattık. Evet, şurada bir sandık var. Ona gideceğim şimdi. Bu mekan güzelmiş ya. Sandıklar mandıklar ama şu altınları alalım. Eğeri alalım. Göğüslük kalsın be. Ne yapacağım altın göğüslüğü? Demir daha iyi değil mi zaten? Evet, bir tane daha sandık var arkadaşlar. Onu da alalım. Yine göğüslük. Obsidyen çıktı, güzel. Nether yumrusu bu ne? O Nether yumrusunun ne işe yaradığını çözeriz. Tam orayı biz kapattık zaten. Böyle gidelim. Burası bayağı... Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar büyük ihtimalle oyunun bug'ı. Lavlar burada akmıyor. Kalmış böyle. Çok güzel bir görüntü yaratmış ama. Çok güzel değil mi? Bu ne? Abi bir de iki tane. Bunlar iskelet ama kılıçlı. Bunlar bizi patates ede... Ne yaptı lan bu? Oğlum zehirliyor lan bunlar.
Eleman hem zehirliyor, hem kılıçlı, hem de normal iskeletten daha fazla vuruyor. Hem de daha hızlı vuruyor. Çok sıkıntı. Diğer iskeleti bir kere kalkanla blokluyorduk. Sonra saldırıyorduk. Bu zor. Arkadaşlar evet. Lanet yere geldik. Hem iskelet, hem o bölünen adam, hem de şey. Tamam, onlar orada birbirini yesin. Ben buna bir saldırayım. Şu alev ateş topu atanı yok ettik, tamam. Yok ettik şimdi. Orası üste gidiyor. Bir şurayı merak ettim. Üste giden yeri. Ne var burada? Bu ne? Tamam. Atmayacağım mı? Bak ya. Tamam, öldürdüm. Bunlar ne? Blaze çubuğu. Güzel. Şimdi biz zaten şuradan geldik. Ya siz yine mi geldiniz? Tamam, buradan gidelim. Şuraya atlayacağım direkt. Çok iyi. Şuradan gideceğim çünkü şu iskeletler beni bayağı sıkıştırıyor. Tamam. <laughs> Arkayı kapattık arkadaşlar. Artık gelemezler. Dardan alacağım bu arada arkadaşlar. Bizim eve koyarız. Güzel duruyorlar. Geri gidiyorum. Çünkü burada hiçbir şey yok. Sadece o ışıkları aldım. Başka hiçbir şey yok yani orada. Burada en azından kavga edeceğimiz adamlar vardı. Evet. Yüzeye çıktım tekrar. Bunlar niye bana saldırıyor ya? Vallahi hiç seninle uğraşamam. Görüşürüz. Evet, buraya geldim. Bizim bu yapının üstüne çıktım. Şurada bir tane sandık var. Onu alacağım şimdi. Şurayı kazsak. De oradan yol varmış zaten. O iki karşılıklı sandık çok iyi. Altın. Altınları alalım. Demir at zırhı. At zırhı neyse. At görmüştüm. <laughs> Bizim köyü at görmüştüm arkadaşlar bizim köyün orada. Onları buna takacağız büyük ihtimalle. Bunlar ne? Ne Nether yumrusu. Nether yumrusu aldık yirmi yedi tane. Allah kahretsin ya. Bunlar aşırı zor ya.
Baksana. Bunlar var ya bizi şöyle bir iki üç tane gelse bizi öldürürler. Şurada bir tane daha sandık var. Sandığın içinden elmas çıktı, çok iyi. Altın at zırhı çıktı bir tane, onu da aldım. Evet, bakalım. Bayağı iyi ya. Evet, bizim ilk geldiğimiz yere geldik. Ama bir dakika, ondan önce şurayı bir araştıracağım. Bak ben buradan girdim, öyle gittim. Aşağı gitmedim, aşağıda zaten bir şey yokmuş. Evet arkadaşlar, buradan çıkalım. Daha fazla bir şey yok çünkü. Hep aynı. Allah kahretsin. Ya yandım ya. Evet, buradan geldik. Şu şekil evin yolunu bulmaya çalışacağım tekrar. Buralar çok tehlikeli. Hiç riske alıp atlamayı düşünmüyorum. Eyvah! Canım bayağı azaldı ama. Evet arkadaşlar, atlamaya devam ediyoruz. Eyvah! Birader sen git. Tamam, şimdi portalı bulmamız lazım herhalde. Buradan başlamıştık zaten sanırım. Evet, portalı buldum. Şurada. Önünü şu elemanlar şey yapmış. Bunlar vurmuyor. Bakalım, başka hiçbir şey yok zaten ya. Şurada bir orman gibi bir yer var. Oraya da diğer bölümde gideriz. Çünkü şu an <laughs> gidersek büyük ihtimal ölürüz. Evet, eve doğru yol alalım bakalım. Evet, geldik eve. Şimdi şu eşyaları koyacağız. Demirimizi alalım. Demirlerimiz pişmiş. Ben şu sandık düzenini yapayım. Bir de eşyaları dağıtayım diğer tarafa. Geleyim. Arkadaşlar bakın ne yakaladım. Adam bizim buraya gelmiş. Ama senin burada olmaman lazım dostum. Sakin ol. Tamam. Ben ne yapayım? Ben en iyisi arkadaşlar şurayı bir sıfırlayayım. Şu şeyi bir sıfırlayayım. Şuradaki alanları yok edeyim. Güzel dursun bizim yerimiz.
Arkadaşlar bunlar ne ya? Allah kahretsin. Bunlar ne ya böyle?
Bir şey verdi mi? Şu çakılı atalım. Geliyor. Öldürdüm. Öldüremedim. Ka- Kabus zarı. Neyse artık bir dakika. Ölmedi ya. Tek vurdum aslında da. Gel gel. Bu ne ya? Hiç ölmüyor bu. Diğerlerinden daha güçlü herhalde bu. Ölmüyor. Öldürdüm. Şurayı kapatacaktım tam ya. Allah kahretsin böyle bir... Lan neyse artık o. Çok saçma. Korktum yani bir an. Bu ne lan? Sen ne yapıyorsun? Manyağa bak. Bir şey düşürdü. Üçlü mızrak. Eyvah bir dakika dur. Tutup fırlattım bizim evin oraya. Vay be ama kırılacak bayağı az güç kalmış. Neyse arkadaşlar o zaman bu bölümlükte böyle olsun. İşte şuraları kapladık. Nether'a falan gittik. Öyle takıldık. Dediğim gibi arkadaşlar görüşmek üzere.